Günaydın YouTube. Bugün yine enerjiyiz, dinamiyiz, bomba gibiyiz. Şu havanın güzelliğine bakar mısınız? Bugün sadece biz değil, Florida'da ışıl ışıl. İşte beklenen, özlenen Florida havası bu. Geldiğimden beri yağmurlar, rüzgarlar, fırtınalar, şimşekler derken bu havaya ve bu güzelliğe hasret kaldık. Bunu bir fırsat biliyoruz ve Florida'yı bu ışıl ışıl haliyle keşfetmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün neler yapacağız, nelerle karşılaşacağız, neler bizi bekliyor. Haydi başlayalım o halde. Arkadaşlar, bugün yine sabah posta kutumu kontrol ettiğimde bir baktım bir mail gelmiş bana. Hemen içini kontrol ettim. Bank of America'dan gelmiş. Kredi kartım zaten daha öncesinde elime ulaşmıştı. Banka kartım da bugün itibariyle elime geldi. Bakalım çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bank of America'ya gelip bir kontrol edeceğim. Bir de içine ufak bir para yatıracağım denemek için. Bakalım aktif edebilmiş miyiz kartımızı? Bank of America. Arkadaşlar, bankaya geldim ve işlerimi hallettim. Kartımı da kontrol ettim. Kartım da çalışıyor artık aktif olarak. Paramızı da yatırdık. Kontrollerimizi de yaptık. Hadi devam edelim. Arkadaşlar, otobüse bindik. Ama şöyle bir durum oluyormuş otobüste. Kredi kartıyla ödeme yapamıyorsunuz.
4th Street North and 32nd Avenue North.
Sadece cash olması lazım. Cash olmasına da gerek yok. Hepsinin bozuk olması lazım. Yani bozuktan kastım şu.
4th Street North and 30th Avenue North.
Mesela otobüsün fiyatı 2 lira 25 kuruş. Yani 10 dolarınız var, geçemiyorsunuz. Sadece 2 lira kağıt veya bozuk. 25 kuruş zaten bozuk olacak. Yani 2.25 dollars ödüyorsunuz ve otobüse biniyorsunuz. Benim yanımda bozukluk yoktu. Sağ olsun arkadaşım verdi. Onun haricinde binemiyordum. Çok enteresan bir sistem. Aslında her şeyin böyle kredi kartıyla işlediği bir ülkede belki otobüslerde kredi kartıyla olabilirdi. Ama bakalım başka neler tecrübe edeceğiz. Başka neler yaşayacağız. Arkadaşlar, ne zaman downtown'a gelsem kendimi okyanus kenarında buluyorum. Bir Ankara olarak bizim denize, suya hasretimizi kimse sorgulayamaz. Gönül isterdi ki Ankara'mızda da olsun ama maalesef öyle bir imkanımız yok. Onun için kendimizi direkt deniz kenarına atıyoruz. Şuna bakın arkadaşlar, insanlar geliyor kız arkadaşlarıyla oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Bisiklet, burada spor anlayışı çok fazla var. Herkes bir yerlere ya bisikletle gidiyor ya işte scooter kullanıyorlar. Scooter çok spor değil ama manuelini kullananlar da var. Yani onun için herkes aktif olarak, dinamik olarak bu hayatı yaşıyor. Bir de downtown'da böyle park etmek biraz problem burada. Ya otoparklar falan var ama ücretsiz değil. Yani ilk 2 saat ücretsiz ama kimse de öyle para vermek istemediği için genelde bisikletler, işte scooterlar, elektrik, bir de kaykay tarzı bir şey var burada. Bakın mesela şu arkadaki beyefendiler Scooter'la gidiyorlar. Bir de kaykay tarzı bir şey var böyle tek tekerlekli. O da enteresan bir şey. Bilmiyorum, hani iyi dengeyi sağlayıp yürüyorlar. Şuna bakın arkadaşlar. Bir önceki videomdaki pier arka tarafta. Şu arka tarafı görüyorsunuz. Ne tarafta? Dur. Şu tarafta. Parmağımın ucundaki yer pier. Orada işte birazcık daha böyle turistik gibi. Şuna bakın ya. Şu yatlara bakın ya. Şu alım gücüne bakın arkadaşlar ya. Şu arkada muhtemelen ya bir özel bir havalimanı var ya da işte askeri bir havaalanı var. Çünkü çok fazla hem helikopter iniyor hem uçaklar inip kalkıyor. Ama nedir ne değildir bilmiyorum. Ama güzel ya. Şuna bakın ya arkadaşlar. Şu engin sonsuzluğa bakın ya. Ufuk bile gözükmüyor. Ufuk. O kadar güzel ki. Bakalım. Daha henüz burada okyanusa girme fırsatı bulamadım. Gerçi havalar daha yeni düzelmeye başladı. Şu an tam bir Florida havası diyebiliriz. Ama düzelirse eğer, havalar daha da ısınırsa mutlaka bir Florida'nın beachlerine gidip şöyle bir boy gösteririz arkadaşlar. Güzel olmaz mı? Oradan da böyle güzel bir yayın gelir. Oradan da böyle güzel bir video gelir. Mükemmel ya. Yemin ederim. Sanki buraya sonradan değil de burada doğmuşum gibi ya. Arkadaşlar bu arada burada da martılar var. Ve de martılar çok büyükler. Yani daha öncesinde tabii Ankaralı olarak ben martıları bu kadar yakından görmedim ama çok büyükler <laughs> ve balığın peşinde ölüyorlar ya. Bir önceki videomuzda gösterdim size zaten, bu kenarlara gelip böyle balık tutuyorlar manuel olarak. Sonra tuttuklarında hani herhangi bir alayım eve götüreyim pişireyim diye değil de tutuyorlar, martıya veriyorlar yani. Martı için balık tutuyorlar. Mükemmel bir şey ya. Buradaki insanların hayvan sevgisi sonsuz. Herkesin elinde köpek var. Herkesin elinde geziyorlar. Biraz önce birisini gördüm. 3 tane köpeğiyle geziyor. Köpekler de çok tatlı burada ya. Herkes böyle küçük küçük köpekler alıyor ama buradaki köpeklerin bile psikolojisi düzgün. Isırmıyor. Ama Türkiye'deki köpekler küçücük köpek ısırmaya çalışıyor. Ya arkadaş niye ısırıyorsun ya? Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Ne bir çalışma derdin var, ne bir para kazanma, ne bir eve bir şey alma derdin var. Getiriyorlar, yiyorsun, içiyorsun, parka çıkartıyorlar, bırakıp geliyorsun. Bitti. Ama psikolojileri güzel değil. Belki de sahiplerinin psikolojileri güzel değildir arkadaşlar. Böyle bir olasılık da var. Çünkü hayvanlar insanların psikolojisinden çok fazla etkileniyor ve o hareketleri, o davranışları kendileri uyguluyorlar. Ama buradaki insanlar mutlu, huzurlu, kaygı yok, endişe yok. Tek kaygıları, tek endişeleri akşam nereye gideceğiz? Nerede gezeceğiz? Sporda bugün ne kadar ağırlık basacağız? Hangi hareketi yapacağız? Arkadaşlar, bizim de bunları düşündüğümüz, bizim de tek derdimizin bunlar olduğu günler çok yakın. Belki şimdi değil ama mutlaka gelecek ve her şey o zaman çok ama çok güzel olacak. Şu parkın güzelliğine bakın ya.
Şu parkın güzelliğine bakın ya. Tam böyle güneş ışınlarını iliklerimize kadar hissettiğimiz bir gün daha. Şuna bakın, insanlar arabalarıyla geliyorlar böyle. Arkalarında da tekneleri. Okyanusa açılıyorlar, dolaşıyorlar. Ufak bir partileme yapıyorlar ve çıkıp evlerine gidiyorlar. Şöyle bir hayat var mı ya? Şöyle bir hayatı Türkiye'de multimilyoner olursan anca yaşayabilirsin. Ama burada o kadar paralara gerek yok. Çünkü alım gücü arkadaşlar. Paranın alım gücü o kadar önemli bir şey ki bunu Türkiye'den çıktığınızda daha iyi anlıyorsunuz. Herkes mutlu, kazandığını çalıştığında hakkını alabiliyor ve kazandığını sonuna kadar harcayabiliyor. Harcamak önemli değil. Harcadığı zaman harcadığında mutlu olabiliyor. Yani 3000 dolara bir araba alıyoruz. 4000 dolara bir araba ama iyi bir araba alıyor. Yani 3000 dolar adamın bir aylık parası. Bir ayda bizim Türkiye'de bakıyorum şu an buraya geldim bir ilanlara bakayım dedim ne olmuş. Hele asgari ücret zammından sonra almış başını yine gitmiş arabalar ya. Bu nedir böyle bilmiyorum nasıl olacak da. Umarım <laughs> her şey güzel olur arkadaşlar, ne diyelim. Şu anın güzelliğine bakın arkadaşlar. Yeni yapılar da oluşmaya başlamış. Şu an sadece ince işleri kalmış muhtemelen bunların. Çünkü dışı hazır ve hatta burada oturmaya bile başlamışlar da hangi yapıydı o? İnşaat devam ediyordu. Hala içerisinde inceler. Bak belki inşaat seslerini de duyabilirsiniz. Düşünsenize arkadaşlar. Şurada oturuyorsunuz ve şöyle bir manzaraya karşı kahvenizi yudumluyorsunuz ve bunu her sabah yapıyorsunuz. Böyle bir insan nasıl hayatı sevmez ya? Böyle bir insan nasıl güne enerjik başlamaz? Bakalım az kaldı. Biz de yapacağız bunları arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Biz de bunları yapacağız. Şu yansımalara bakın. Şu güzelliklere bakın. Yani burada yürüyen insanları görünce insanın spor yapası geliyor. Biz zaten spor yapıyoruz ama yani işte öyle bir şey arkadaşlar. Tam diyecek kelime bulamıyorum. İşte öyle bir şey. Arkadaşlar yürürken yine sanat eserleriyle karşılaştım. Art Galleries and şunlara bakın ya. Bir gün de buraya gezmeye geleyim. Hep böyle diyorum, bir türlü fırsat bulamıyorum. O kadar güzel ki. Şuna bakın yani yolda geçerken bile mükemmel arabalar görmemek elde değil. Tam bir Amerikan klasiği ya. Şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Mükemmel bir şey ya. Yani bunları bırakın binmek, görmek bile insanı mutlu ediyorken binmeyi hayal bile edemiyorum. Bakar mısınız? Hep kocaman arabalar, büyük arabalar. Şurası da bir otopark burası. Dediğim gibi Green Building dediğimiz bina buydu arkadaşlar. Hep aynı yerlerde geziyorum gibi gözükse de yollarım hep sahile çıktığı için buralardan ister istemez aynı yerlerden geçiyoruz. Arkadaşlar burası da St. Petersburg College Downtown Center'ı.
Şöyle küçük bir center var. Hemen karşısında da First United Methodist Church. Arkadaşlar. Şöyle bakın. Ve buralar da süslenmiş. Şöyle güzel bir parkın karşısında konumlandırılmış. An geçmiyor ki şöyle insanlar teknesiyle birlikte yola düşmesin. İşte arkadaşlar. Hayat bu. Lüks bu. Arkadaşlar, bilin bakalım çanlar kimin için çalıyor? Bu çanlar gelecek güzel günler için çalıyor arkadaşlar. Bu çanlar bizim için çalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, ayakkabı reyonlarına geldik. Full siyah ayakkabılar. Gün geçmiyor ki Amerika beni şaşırtmasın. Ayakkabılara bakarken şu reyonda birisi çıkartmış, eski ayakkabılarını koymuş ve yenisini alıp gitmiş muhtemelen. Çünkü bu eski ayakkabının burada hiç işi yok. Şöyle her açıdan da göstereyim size ayakkabının eski ve yıpranmış olduğunu. Bilmiyorum, alarmlar da yok buralarda. Çok enteresan bir yer. Ama kapıda güvenlik var. Yakaladılar mı, yakalamadılar mı bilmiyorum ama ayakkabı burada durduğuna göre muhtemelen yakalanmadı. Arkadaşlar, Dunkin'e geldik ve bugün Boston Cream Donut'u deneyeceğiz. Ve this is me. Mobile Walking Mahir G, MG. Mobile Walk, Walking Efekan G. Both of us are G. Efecim A.
Amerika'da her şey bedava.
Aynen öyle. Avokado tost. Arkadaşlar, bu kahveyi aldım. Bu avokado tost yanında hediye edildi. Ve bu donut'u da 1.19 dolara aldım. Artı tax'ler falan. Overall'da buraya 4.29 mu 4.40 mı ne, öyle bir rakam para ödedim. Online çektiği için tam elimde receipt şey yok, fişi yok. Ama arkadaşlar, Dunkin böyle. Ve kahve makinesi alırsam buradaki kahvenin orijinal kahvelerini de kesinlikle deneyeceğim. Çok ucuzlar arkadaşlar. Yani Türkiye'de bir şöyle 250 gramlık kahve 200 lira, 250 lira, 250 gramlık. Burada geçen geldiğimde sordum, 8 dolar, 9 dolar falan artı tax'ler yani, öyle düşünün. Arkadaşlar, bu avokado tost efsane bir şey. Bayıldım. Sıcak da servis ediliyor zaten. Mükemmel bir aroması var. Mutlaka Dunkin'si görürseniz denemenizi öneririm size.
Arkadaşlar, arabamızı park ettik ve Walmart'a geldik. Şöyle göstereyim size. Burada Walmart'lar her yerde var ve çok büyükler. Aşırı büyükler. Bir ev alışverişimizi yapacağız. Birkaç gündür yapamadık ve evde stoğumuz tükendi. Hayatta kalmamız için <laughs> alışveriş yapmamız şart. Hadi gidelim bakalım neler alacağız. Arkadaşlar, Walmart'a girdik ve içerisi böyle. Şu an yeni yıl olduğundan dolayı yeni yıl konseptlerini sergilemeye başlamışlar. Happy New Year 2023. Arkadaşlar, bu arada 2023'ün sizin yılınız olması dileğimle. İstediğiniz her şey umarım gönlünüzce olur. Amaçlarınız, başarılarınız, hedefleriniz, her şey umarım birer birer gerçekleşir. Umudunuzu kaybetmeyin. Tekrar ve tekrar söylüyorum. There is always hope as long as you want. Sen istediğin sürece daima umut vardır. Ve bunu unutmadan hedeflerinize doğru başarılı bir şekilde yürürsünüz umarım. Hadi alışverişimize devam edelim. Arkadaşlar, burada tropik bir yer olduğu için burada ananaslar bedava. Yani bedava derken 1 lira 88 kuruş, artı vergileri falan da var ama çok bir şey değil. Özellikle mango. Mesela elma fiyatlarına bakalım. Şu elmalara bakın ya. Low price. Bir LBC diyor arkadaşlar. Bir LB yaklaşık olarak 500 gramdan daha az. Hemen göstereyim. Mangolar zaten. Şurada mango var. 98 cent. Çilekler var. Blueberry. Blueberry. Bakalım. Bu şekilde. Arkadaşlar, Amerika'daysanız ve yalnız yaşıyorsanız böyle küçük direkt hazır olarak salatalar mevcut. Veya direkt hani hiç doğramayın, uğraşmayın diyorsanız bunların doğranmış halleri de mevcut. Alıp şunların bir iki tanesini birleştirip veya biz genelde şöyle yapıyoruz. Şurada küçük bebek havuçlar var. Bebek havuçlardan alıyoruz. Üzerine ekliyoruz. Gayet güzel oluyor. Yani buralarda fırsat çok arkadaşlar. Ve de fiyatları bedava. Berkan kardeşim de böyle. Efsane bir yer arkadaşlar ya. Şu fiyatlara bakın ya. Low price. İşte 10 tane kruvasan 5 lira. Ne bileyim, bu da neymiş bu küçük şekerlemeler filan, kurabiyeler. Yani hayat bedava ya. Şampanya 7 lira.
Hemen size arkadaşlar şöyle küçük bir Walmart turu yapayım. Walmart'ta zaten her şey var. Takılar da var, saatler de var, gözlükler de var. Hemen arkadaşlar şunlara bakın. Gerçi burası kadın reyonu ama <laughs> 18 lira ya. 18 liraya Türkiye'de çay içemiyorsunuz ya. Çay. En son geldiğimde Liva'da çay 23 liraydı. Ben buraya gelirken şu an ne kadar oldu bilmiyorum tabi. Arkadaşlar Walmart efsane bir yermiş. Her şey var ya. Her şey var. Yani Türkiye'de özdeşleştirebilirsek belki Metro Gross Market olabilir. Metro gibi ama Metro'dan kat be kat daha ucuz yani. Etler, tavuklar, yumurta sadece, yani yumurta da ucuz gerçi aslında. Ama işte Türk lirasına çevirmezseniz. Arkadaşlar şöyle tavuk reyonuna geldik. Spor yaptığımız için tavuklar bizim için önemli. Mesela tavuk göğsü şu an 11 lira 26 kuruş artı vergiler. Tavuk göğsü bedava. Yemin ederim bedava. Şurada 3-6 tane göğüs var. Yani en son ben Türkiye'de tavuk göğsü alışverişi yaptığımda ne ben hatırlayayım ne siz sorun. Öyle bir durumdu. Şuralarda zaten et reyonundayız. Şuralar domuz ve şuralar steak ve beef. Haydi steak beeflerin olduğu yere gidelim. Ve bakalım. Yani şöyle bir steak 16 lira. 16 lira. Türkiye'de makarna 16 lira. Ve bakalım, tabii ben aşçılık konusunda çok iyi değilim. Ama ev arkadaşım Efe mükemmel bir aşçı. Sağ olsun, mükemmel lezzetler ortaya çıkartıyor evde. Ben de elimden geldiği kadar yardım ediyorum. Arkadaşlar gelelim sporcular için en önemli reyona, yumurtalar. 36'lı yumurta 6.97 ve biz bundan 3 paket aldık. Yumurtalar çok uygun. Yani 7 liraya 36 tane yumurta alıyorsunuz. Mükemmel. Hemen bakalım işte gelelim bakalım. One of the best part. Alkoller. Bunlar nelermiş? Dost şaraplar. Tabii arkadaşlar memleketim gibisi olmaz. Ben Kalecikliyim. Kalecik'in biliyorsunuz ki şarabı meşhurdur, Kalecik Karası. Memleket hasreti burnumuzda tutuyoruz. Lakin hayat şartları bizi buralara getirdi.
Bakalım buralarda bir kaleci karası, öküz gözü, bunlardan birileri var mıymış? Rose Wine'lar da burada ama benim favorim Cassel Mendes'i. Cassel Mendes'i göremedim arkadaşlar. Ve geldik M&M reyonlarına. Şunların güzelliklerine bakın ya. Kocaman. Kiloluk M&M'ler 12 lira. Bunlar da 1 kilo. Onlar da 12 lira. Ve bir sürü çeşitleri var ama şu an benim derhal buradan uzaklaşmam lazım. Çünkü fazla kalori demek M&M'ler. Kahvenin yanında mükemmel oluyor ama belki bir cheat meal'ımızı da deneriz. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz arabaya şu an benzin dolduruyoruz. Ozan Bey. Ozan Bey.
Burada zaten anlatıyor çoğunlukla. Önce kartı soktuk. Sonra pini istedi bizden. Pini girdik. Ardından çıkarmamızı istiyor kartı. Geri çıkardık. Sonra hangisini seçeceksek şimdi. 3 derece benzin var burada. Ben en ucuzu <laughs> seçiyorum. 87 oktan diye geçiyor. Seçtik. Ardından bunu da depomuza taktık.
Ondan sonra pompaya başlıyoruz diyorsun.
Bastığımız anda buradan görebiliriz.
Olay bu abi.
Akıyor zaten.
Olay bu.
Şimdi sigara almaya gidiyoruz.
Şimdi Ozan'ım kamu spotu olarak bunu geçiyoruz. Sigara almaya gidiyor Ozan'ım. Arkadaşlar sigarayı kullanmayalım. Kullananlara uyaralım. Ben günlerdir, geldiğim günden beri uyarıyorum. Ama beni dinleyen yok. Şuna bak ya. Abi arabanın karnı zaten tokmuş ya.
Doluydu ya.
Zaten arabanın karnı tokmuş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada 2.72 galonluk aldı. Overall'da da 8.44 dolar para ödeyeceğiz. Burada şu an galonu ne kadar? Regular. Şimdi biz hangisini aldık bilmiyorum da. Burada da ortalama galonu arkadaş burada yazıyor mu? 3.099 TL arkadaş. Yani 0.90, bak yine TL dedik ya arkadaşlar. 3.099 dolar ve bir galonda yaklaşık olarak 4 litreye yakın, 3.8 litre gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Bedava. Bedava yani ya. Yani burada tapa gaz gidiyorlar arkadaşlar. Ayağa gazdan kaldırmıyorlar. Niye? Benzin bedava, mazot bedava, su bedava, her şey bedava. Öyleyse neden gaza basmayalım diyorlar. Ve pompacı bey geldi, pompayı söküyor.
Önce
Olay bu arkadaşlar. Boştan yere fazla para ödemeye gerek yok. Herkes kendi benzinini kendi koyuyor ve bu sayede de maliyetler azalıyor.
kapatmayı unutmayalım. Sonra başımıza iş açarız.
Ondan sonra <laughs> kesinlikle öyle arkadaşlar. Uyarımızı da aldık. Hadi devam edelim.
Arkadaşlar, bugün yine bizim için çok yoğun geçti. Downtown'a gittik, alışverişe gittik, oraya gittik, buraya gittik, yedik içtik derken saat akşam oldu. Bugün spora gidemedik çünkü kaslarımızın dinlenmeye de ihtiyacı var. Gördüğünüz üzere hemen şu arka tarafa protein tozumuz da var. Ben henüz kullanmıyorum ama belki ileride, belki daha da yakın bir zamanda kullanabilirim. Bugün spora gitmedik ama Ozan'ımız yine bu hayatı yaşamaya devam ediyor. Bakın arkadaşlar, saat şu an 2 olmasına rağmen hala önündeki menüyü bitirmekle meşgul. Bunu bitirmeden diğerinin hayalini kuruyor. McDonald's kapanmadan gidip bir menü daha alayım diyor. Arkadaşlar, daha önceki videomda da dediğim gibi Ozan'ımın daha fazla yemek videosunu görmek istiyorsanız kanalımı takip edip abone olmayı unutmayın. Görüyorum, izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Bu beni çok üzüyor. Bütün analizleri takip ediyorum. Bütün analizleri takip ediyorum. Kanalıma izleyip abone olanlara bir sürprizim var arkadaşlar. Sözlerime son verirken günün son kahvesini sizler için kaldırıyorum arkadaşlar. Cheers. Türkiye'deyken çayla yapardık ama burada çaya hasret kaldık. Onun için cheers'larımız şu an için kahveyle ama ilerleyen zamanlarda kim bilir nelerle cheers yaparız. Çok güzel içeriklerle, çok güzel videolarla çok yakında sizlerleyim arkadaşlar. Takipte kalın. Aslında çok fazla video çekiyorum ama edit biraz sürüyor. Şu an hali hazırda 3 tane videomuz var. Hepsi birbirinden güzel, bomba gibi. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok yakın zamanda bir soru cevap videosu yapmak istiyorum. Çünkü bana özelden sorduğunuz çok fazla sorular var. YouTube'dan soruyorsunuz, Instagram'dan soruyorsunuz, DM atıyorsunuz. Hepsini takip etmekte zorlanıyorum. Ama istediğiniz her soruyu sorabilirsiniz. Bunları cevaplayacağım da bir soru cevap videosu olacak. Onun için çekinmeden yazın ve cevapları görmek için takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.